Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sürpriz balon patlatmaca challenge diye bir oyunla karşınızdayız. Arkadaşlar oyunumuz şöyle. Ahmet'in elindeki tabaklardan kura çekeceğiz. Oradan balonlarımızdaki sayılardan bir tane. Ve onun altına geçip biz patlatacağız. Elimde iğne var, çok tehlikeli. Arkadaşlar bunu, bu balonu görüyorsanız bunu annem numarasının üstüne yazarken patlattı. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ama yapışkan bir şey, yani yapışıyor. Bilmiyorum yani içinde ne olduğunu.
Ben anladım.
Ne?
Kola. Niye söyleyeyim mi? Çünkü yapışkan sadece bir kola olur ya. Hani bir kere biz hayır hani biz bir kere gitmiştik bir yere hani hastaneye.
Yok, gazoz da olur.
Orada.
Arkadaşlar şimdi başlayalım isterseniz. Başlayalım.
O zaman üç, iki,
İki,
Bir.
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 Evet, başlayalım. Elimizde kurayla kim başlıyor oyuna?
Taş kağıt makas.
Tamam. Ben, ben ha, oraya koyduk, tamam.
Ama iğne Ama iğneyi ne yapayım ben?
Şuraya şunların üstüne.
İpini koyalım. Evet. İpi var.
Hayır.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. <laughs> Ahmet başlıyor. Dur ben iğneyi alayım.
Hayır. Ben yardım ben.
Evet sen başlıyorsun işte.
Hayır.
Ben iğneyi alayım sonra sana ayrı.
Ha.
Çek bir, bir tane kura bakalım.
Korkuyorum.
Korkma. Zaten içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Üç.
Üç.
Görebilir miyiz üçü?
Üç burada.
Evet, üç orada.
Altına geç.
Tabi.
Geç bakalım. Ahmet geç bakalım altına.
Yine.
Sonra.
Korkuyorum.
Hiç kımıldamak yok, tamam mı?
Am gözlüğü çıkartalım.
Çıkartalım mı? Ver bakalım.
Kirlenmesin.
Evet.
Üç numara. En sevdiğim.
Ben patlatayım mı Ahmet?
Aha. Hayır ben korkuyorum.
Biraz daha altına geç.
Bakamayacağım. Ben bakamayacağım.
İstersen gözünü kapat, toz bir şey gibi gözüküyor.
Hı?
Evet. İki.
Bize döner misin peki? <laughs> Lütfen.
Ne patlamıyor ya. Ben balon patlamasından çok korkuyorum.
Tamam mı?
Aa, un. <laughs>
İğrenç. Bundan nefret ederim.
Ama o, o kadar da bir şey değil ki.
Aynen doğru.
Güneş kremi gibi oldu.
İmdat! İmdat!
Ahmet Bey.
Yanlış.
Ama Ahmet o kadar da abartma.
Evet. Ayşe Hanım buyurun. Sıra sizde.
Tamam.
Ay korkuyorum.
Tamam. Tamam açıyorum.
Merak etme.
Evet, ne merak ediyorsun hep?
Tamam.
Beş.
Ben patlatabilirim.
Evet. Beş.
Tamam. Dikkatli ol. Ama ben çok korkuyorum.
Hadi geç.
Beş.
Tamam mı?
Ha, toz.
Evet.
Ama valla.
Aa, bir dakika bir dakika altına geç. Tam altına geç.
Dur nerede? <laughs> Ay ben geriye gitmişim.
Yanıyor ya.
Bence kendim pat...
Var.
Abi.
Kahveli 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 kız oldu.
Kapkara oldum.
Ay, çok renklerine uydu yalnız. <laughs> Biri.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Oh mis gibi koktun.
Ayşe kahve kokuyor.
Her yerime bir şey.
Unla kahve.
Ay sen bembeyaz oldun.
Dönün bir arkanızı. İkiniz de arkanızı dönün.
Aa bir dakika.
İkiniz de arkanızı. Yan yana geç Ahmet Ayşe'nin yanına.
Kapkara oldum. Aa bir dakika. Ahmet biraz yandı çok. Em, beyaz oldu bende. Az yandım kahverengi.
Evet. <laughs> Evet Ahmet devam ediyor çekmeye.
Espri de yaptık yani.
Ayşe'ye ver iğneyi. Evet Ahmet al bakalım.
Çek bakalım.
Çek bakalım kurağını.
Ellerim de kahve oldu temizlerken kendimi.
Dört.
Dört.
Gel. Benim yanımdaki mı?
Evet.
Evet geç bakalım Ahmet altına şimdi.
Ay Ahmet.
Coca-Cola olmaz. Orada.
Hadi. Biraz daha altına lütfen.
Gözümü kapatacağım.
Gel.
Evet şu an çok güzel. Öbürünü tutabilirsin istiyorsan.
Hazır mısın? Gözünü
Dur dur ya. Bir içinde ne vardı? Lütfen bana.
sıvı.
Evet. Gözümü kapıyorum. Ama inşallah gözüm bir şey değildir.
İstersen elini kapat.
Yok yok öyle olmasın ama göremiyoruz bu sefer.
Üç, iki ve ay süt mü?
Evet. Ya.
Ahmet <laughs> birazdan senden kek yapacağız galiba. Unu koyduk. <laughs> Sütü de koyduk. <laughs>
<laughs> Unumu da koydum, sütümü de koydum. Şampuan.
Ne şampuan?
Şampuan.
Aa evet şampuan sana gelmiş. <laughs>
Şampuan.
Ahmet ya korkma, devam et.
Şampuanmış o, süt değil.
Güzel kokuyor.
Bembeyaz olacağım.
Güzel koktu.
Ahmet güzel koktun ha.
Aynen. Yıkayın beni.
Birazdan birazdan. <laughs> Evet sıradaki.
Oyun bitince Ahmet Emre.
Gel bakalım Ayşe
Ayşe.
Anne ama elim süt oldu benim, çok kötü.
Hanım. Ya şampuana bir şey olmaz. Yapış yapış olacağız bu oyunda.
Ay süt diyorum.
Ben
Ahmet iğne de pislendi.
Evet. Devam ediyoruz. Bakalım kaç numara çıkacak.
Anne ben bu elinle açamam, yardım et. Ay sen de.
Benim de elim berbat. Ahmet açabilir.
Teyze de yardım et.
Evet teyzen yardım edebilir. Bakalım kaç çıkacak.
Bakayım.
Altı. Altı numaraya gidiyoruz.
Altı hangisi?
Bakalım. Görelim.
mavi.
Mavi.
Evet
Dur
Ayşe koy.
altı.
bakayım sıvı mı?
Evet.
Ya.
Süt falandır.
Evet. İğne.
Gazoz ya da limonata.
Ya da süt.
Evet Ayşe'cim.
Süt son ay.
Çök bakalım birazcık.
Gözümü kapatacağım.
Süt. Su.
Evet.
Su Ayşe.
Dur bakalım neymiş o?
Süt.
Çözemedik, bu ne acaba?
Su.
Şampuanla kokusu karıştı. Tadına bakalım. <laughs> Bak bak tadına. Zararlı bir şey koymadık.
Gazoz.
Gazoz. Hmm, gazoz sana gel.
İyi.
İyi, kahveyle gazoz. <laughs>
En kötüsü benim ama.
Evet, sırada bakalım sıradaki.
Ya her yerim mahvoldu ya.
Ahmet Bey buyurun bakalım. Kaç numara?
Dur, iğne, iğne de mahvoldu, kipkirli. Bakalım.
Sekiz.
sekiz. Evet, sekiz numaralı balona bakıyoruz Ahmet. Bakıyoruz. sekiz numaradaki balon patladığı için onu balondaki kolayı biz kendimiz döküyoruz.
Fare. Fare kanı.
<laughs> Ahmet. <laughs> Bak bakalım bize bak. Bak bak.
Arkadaşlar ben bu kadar şanssız olacağıma inanamadım. Banyo yapmalıyım bence kesinlikle.
Kesinlikle. <laughs> Dur sakin, daha bitmedi Ayşe Hanım. <laughs> Devam ediyoruz.
Ee, istemiyorum.
Evet, buyurun bakalım. Çekin kurağınızı. <laughs>
Ahmet'im iğneyi al. Oldu. Yedi. Bakalım sıvı mıymış? Evet.
yedi mi?
Hayır.
yedi numara. Evet, iğnemiz nerede?
Hayır.
Dur, bunu ben patlatmak istiyorum. İğnemiz nerede? Ahmet sende mi?
Anne ama ya haksızlık.
Sen mi patlatacaksın Ahmet? Sen mi yapacaksın?
Yani ama çok korkutucu.
Geç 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 geç. Ama bir dakika, ben böyle çekemedim. Heh, evet.
Aa,
Bir eline tutabilirsin balonu Ahmet.
çok korkutucu.
Tamam. Korkuyorum.
Arkadaşlar korkuyorum.
Ya of. Birini patlatabilir miyim? Sıfır.
<laughs> Şimdi sütlendin, evet, bu süt bembeyaz aktı. Oh oh oh, sütlü kahve güzel olur, sütlü kahve.
Sütü hiç sevmiyorum.
<laughs> Kahveyi koyduk, sonra süt koyduk.
Sütü hiç sevmiyorum.
Evet, sonuncu iki balon, son iki balon kaldı. Bir ve iki. Haydi bakalım bunlar kime acaba? Ahmet çek bakalım, bir dakika beklesin.
Dur sonra.
İki.
İki, evet Ahmet Bey.
Parçaladı iki.
<laughs> Geçelim bakalım ikinin altına.
Sıfır.
Dur iğne nerede?
Sen iki. Sıfır değil.
Evet, iki. Haydi bakalım iki.
Ahmet daha değil.
<laughs> Ahmet dalış moduna geçti.
Üç. Aa.
Hayır, bu süt. <laughs> Aa, bu yoğurt, yoğurt. <laughs>
Güzel.
Ahmet bak, un koyduk. Aa, süt değil o şampuan. Neyse, yoğurt koyduk. <laughs> Kola da koyduk.
Aşkım ne oldu sana?
Evet, sonuncusu Ayşe. Seçmeye gerek yok artık, kuraya gerek yok, belli. Bir numara balonun altına geçiyoruz.
Toz mu bu?
Geç bakalım.
Anne bu toz mu?
Ahmet'im bak.
Bilemiyoruz, bakalım.
Anne dur korkuyorum.
Korkuyor musun? Ahmet gel gel. Gel patlatıver.
Korkuyorum.
Tutun.
Evet. Ayşe bu ne? Bak kaldır bakayım, bu ne?
Yok.
Gelin bakalım böyle. Gelin gelin gelin. Bitti mi? Bitmedi. Heykel olup bekleyin. Kapatın gözlerinizi, sürprizim var.
Aa anne.
Kapatın kapatın bekleyin.
Yüzümüze başka bir şey de.
Hayır dökmeyeceğim. Kapatın. Üç. Ama bekleyeceksiniz, tamam mı? İki. Hayır bekler misiniz lütfen? Bozmayın. Gözler kapansın.
Arkanızı buraya dönün.
Gelin bu tarafa dönün, bu tarafa dönün. Duvara dönün arkanızı.
Neden ya?
Dönün sürpriz sürpriz dönün duvara.
Dövecekler bizi sıcaklar.
Dönün bakalım, evet.
Korktum.
Üç, iki, bir.
Orta!
Evet.
Kızım! Hoşçakalın arkadaşlar.
Arkadaşlar hoşçakalın.
En kötü günüm bu benim işim. Anne şunu.
Arkadaşlar güle güle, videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone de olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Baştan çok heyecanlıydım. Onu söylemeyi unuttum ama hala donuyorum. Bay bay.